Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Miraç Ertürk. Bugün arkadaşlar videoyu farklı bir yerde başlatıyoruz. Bugün Geodusvar'ın bize göndermiş olduğu bir şey var, kutu var. Bakalım içinden ne çıkacak. Ben de sizinle birlikte açıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kutumuzu açalım şimdi arkadaşlar sizinle birlikte. Evet, şimdi ben de ilk sizinle birlikte açıyorum arkadaşlar. İçinden ne çıkacak? Şöyle siz de görün istedim. Bayağıdan beri de video atamıyordum. Kusuruma bakmayın. Şöyle bizi ilkten bir tane yelek karşılıyor arkadaşlar. Şöyle bir açalım bakalım paketini. Nasıl çıkacak? Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi önde de Geodusfar yazısı var. Ve şöyle ortasında Lego, arkada Lego. Şöyle bir deneyelim. Evet arkadaşlar, şöyle güzel giyeriz. Öyle iç cepleri de var. Bir bu tarafta, bir bu tarafta. Ondan sonra böyle bir saatimiz var arkadaşlar. Bunlar da daha dün geldi zaten. Şöyle açalım saatimizi. Şöyle gördüğünüz gibi saat çalışıyor. Şimdi bunu da kenara koyalım arkadaşlar. Bu da güzel. Bunu da kullanırız. Şöyle bir tane çanta karşılıyor bizi arkadaşlar ikinci sırada. Bakalım bu çanta nasılmış. Bunu açalım. Aynen.
Evet, şimdi bunu da açıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle gördüğünüz gibi güzel bir çanta var. Bunu da kullanırız. Şöyle bir, yani şurada bir de askı kayışı var çantamızın. Bir iki tane gözü var arkadaşlar. İyi. Yani küçük çanta rahat. Bir tane sırt çantası var arkadaşlar. Bakalım içinde başka bir şey var mı? Ha, evet arkadaşlar, bir tane de kalem kutu var içinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Şimdilik şöyle bir tane şapkamız var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde gene D30 var. Yazısı ve logosu var. Bunu da kenara koyalım. Şurada bir tane cetvelimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da kenara koyalım. Evet. Şimdi bu da bir tane penye. Yine şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi D30 var. Legosu ve yazısı var. Arkasında bir şey yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da güzel. Şimdi son olarak da şöyle şunlara çok merak ettiydim. Şöyle gördüğünüz gibi fincan var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok ince düşünmüşler. Şöyle gördüğünüz gibi bundan bir tane daha var. Evet. Şöyle bundan bir tane daha var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde. Yani bunlar da güzel arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi bu gösterdiğim şeylerin dışında bir tek malzeme çantası verdiler. Yani içinde lastik sökmek için bijon anahtarı falan var. Tornavida, pense, onlar var. Başka bir de bir şey vermediler yani bize.
Videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar ilk başta dediğim gibi bayağıdan beri de video atamıyordum. Yani okula falan gittiğim için hastaydım zaten. Daha yeni iyileştim. Bir videolarımızı ilerletmeden izlerseniz seviniriz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.